Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanımız. Hoş geldiniz başkanım sınıfımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Başkanımız hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Buyurun.
Buyurun başkanım.
Her şey hazır. Geriye yemek pişirmek kalmış, onu da ben pişireyim yani.
Buyurun. Evet.
Evet. Terbiyeli bir tavuk şeyi var gibi gözüküyor.
Evet.
Mavi haşhaşlı köri soslu tavuk yapacağız başkanım.
Ha, güzel köri soslu tavuk.
Kabak taratoru yapacağız.
Evet başkanım.
Evet.
Sebzeli pirinç pilavımız.
Sebzeli pirinç pilavımız pişmek üzere. Fırında revanimiz var. O da pişmek üzere başkanım.
Evet. Revani mi ne o?
Evet başkanım.
Revani.
Hindistan cevizi revani yapıyoruz.
Başkanım, şu an 36 öğrencimiz online.
Yoğurtlu değil, Hindistan cevizli.
Bak ceviz de katmış, servisini de katmış.
Evet, farklı bir menü oluşturduk başkanım.
Ama efendim, Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak Kaymek birimimiz mazeretlere sığınmıyor. Dolayısıyla çözüm üretiyor. Ufuklu, ileriye dönük hizmetleriyle öğrencilerimizi buluşturuyor. Bu anlayış içerisinde UZEM, Uzaktan Eğitim Merkezimiz, YKS'de, diğer LGS'de vesaire kurslarımızı verirken şu anda da Türk mutfağıyla ilgili uygulamalı online yine yemek pişirme konusunda gerekli çalışmalar yapıyor. Bunun için daha önceden kendilerine bilgileri verilmiş olan ve online olarak bu kurstan yararlanmak isteyen dostlarımıza, kardeşlerimize bu şekliyle uygulamamızı hem anlatıyor hem de onların da uygulamalarını sağlıyoruz. Ben birimimizi tebrik ediyorum, ekibimize teşekkür ediyorum. Hani okullar tatil denince geçilir gidilir yatılır ya, bizde o sistem yok. Okullar tatil değil, okullar online açık. Biz olayı böyle değerlendiriyoruz. Kurslar kapalı değil, kurslar online açık. Yani teknolojiyi en güzel şekliyle kullanan ekibimize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Benim gördüğüm kadarıyla burada gileborumuz da var.
Evet.
Kendine özgü, malumunuz bu sonbaharda kesilir, toplanır, bidonlara konulur, içerisine su doldurulur, olgunlaşması sağlanır. Sonra da hiçbir katkı maddesi olmadan sıkılır suyu, içilir. Peki niye içiyoruz? Şifa niyetine.
Hem doğal içecek olarak değerlendirdiğimiz gibi tıbbi sanki aromatik bir içecekmiş gibi de değerlendiriyoruz. Diüretik dediğimiz bir doktor olarak söylüyorum. Böbreğin fonksiyonlarının artmasını, çalışmasını, diyelim ki taşlar varsa onların temizlenmesini sağlayan fazlaca böbrek fonksiyonlarını aktif hale geçiren bir içecek. Aynı zamanda antioksidan, karaciğer açısından karaciğer metabolizmasını düzenler. Dolayısıyla karaciğer metabolizmasına bağlı hastalıkların oluşmamasına ortam sağlar. Aynı zamanda beyin fonksiyonları ile ilgili de katkısı var. Değişik sistemleri etkileyen bir yapısı var. Cenab-ı Allah'ın lütfu bölgemize ait böyle güzel bir bitki ya da meyve. Nerede var? Akkışla'da var. Nerede var? Bünyan'da var. Nerede var? Melikgazi Gesi bölgesinde var. Nerede var? Develi'de var. Nerede var? Yahyalı'da da var. Ha, olmazsa olmazımız.
Özvatan'da da var başkanım.
Özvatan'da da var.
Ben Özvatanlıyım, Özvatan'da da var.
Şimdi ilçelerimiz kendi içinde yarışıyor. Ama elhamdülillah güzellikleri paylaşıyor. Katkı maddesi yok deniyor. Efendim tadını ben çok şey yapmadım. Birazcık şeker atsam olur mu? Olur. Ama tavsiye ederim şekersiz için. Yani ben şahsen şekersizini tercih ediyorum. Ve olmazsa olmaz içecek olarak nitelendiriyorum.